Herkese merhaba sayın yurttaşlarım. Bugün ülkenin gündemini sürekli meşgul eden bir taksi sorununa değinmek istiyorum. Siz hangi belediye başkanı addederseniz addesin, burada isim veya kişi belirtmek istemiyorum ancak geçmişten günümüze gelen bir yanlış var. Bunu düzeltmek istiyoruz. Peki abi, bunun ekonomiyle bağlantısı ne? Çok bağlantısı var. Özellikle geçmişten gelen belediyeler kendilerince bir oligark yaratmıştır. Bu oligarklar arkadaşlar şu an beş on iki iki bin yirmi iki tarihinden itibaren on altı bin lira Türk lirası arkadaşlar bir bedel almaktadırlar. Ben belediye başkanı olsaydım. Bakın yani bu ülke gündemini de etkiliyor arkadaşlar. Neden etkiliyor? Borsadan kaçan, yani ülke yatırımından kaçan bedel yıllık dört milyar Türk lirası. Ve bu enflasyon oranına göre artacaktır. Ne demek abi? Şimdi biliyorsunuz benim ee, Sosyal Bilimsel Dergisi'ne yazdığım bir makale var. Orada bunu da belirttim. Bugün arkadaşlarımı da arz ettim. Partili arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar orada bir kesit var. Kesitte şunu bildiriyorum ben. Enflasyon yaratmada halk ve hükümet eşit bir pozisyonda değil. Yani hükümet son yapılan Merkez Bankası'nın politika faizi indirimiyle paranın maliyetinin kendisine kostu arkadaşlar nedir? yüzde dokuz. Ama Türk milletine kırk iki ile altmış arasında değişen oranlarda faiz oranı vardır. Bu nedir? Enflasyon yaratmada ne yapıyor? Ülkemizi derin bir çıkmaza sürüklüyor. Hatırla iki bin yirmi biri enflasyon yaratmada sen hükümetten daha öndeydin. Şu an hükümet senin kat ve kat önünde. Peki ülke yatırımından kaçan para. Bu para nereye gitmeli? Hele buradan bir çıksın da. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun yapmış olduğu yanlışı bekliyorum. Yani sen on sekiz bin olan taksi plakasını yirmi bir bin yapmışsın ne? Kendince başka bir oligark yaratıyorsun. Ve bu oligarklar taksicilerin cebinden on altı bin lirayı aylık alacak. Ve bunun Türk milletine taksiyi kullanmadaki enflasyon oranı yüzde altmış. Peki abi sen bunu nasıl düzeltebilirsin? Çok kolay abicim. Bunların hepsine bir silik çekiyoruz. Bir çizik atıyoruz, siliyoruz bu tahtayı. Ben belediye başkanı olsam yapacağım şey, bilmeyenler için bilgi vermek istiyorum. Aslında taksi plakası almak için niyetlenenler, biliyorsunuz iki bin yirmi birde bunu alabiliyordunuz. E, hatta banka kredisiyle bile alabiliyordunuz. dört kişi ortak alabiliyordunuz. Buna bijon hesabı diyorlar. Sen anladın onu. Herkes bir tekerini alıyor. Dörtte bir şey oluyorsun. Sen buna, bu yatırım kültürü. Abi bu nasıl bir yatırım kültürü? Buna yatırım kültürü olur mu? Peki olması gereken ne abi? Olması gereken belediyenin bu kaybı görüp arkadaşlar Taksi plakası almak isteyenler bilir. Notere gittiğiniz zaman nominal değerinin, yani belediyenin sana vermiş olduğu e, sözleşmedeki bedelin kırk bin lira olduğunu görürsün. kırk bin lira, kırk bin lira. Ama sen buna fahiş fiyatlar veriyorsun. beş milyon lira. Şu anki rayici bu. Peki olması gereken ne? Ekrem İmamoğlu veya gerçek bir başkan. Gerçek bir başkanın. Özellikle belki şu an Cumhurbaşkanı buna el atabilir. Yapması gereken yıllık ben bu parayı istiyorum diyorsan bu Türk oligarkların çoğu da biliyorsunuz sanatçı. Elindeki defter değeri üzerinden borcunu kapatırsın. Bunun kostu zaten şu an olsa olsa seksen bin lira olsun. seksen bin liranın üstünden verirsin bu bedeli. Ve benim amacım belediyenin kasasını doldurmak. Sayın Ekrem İmamoğlu, eğer yalanım varsa beni bul, konuşalım veya dava et. iki bin yirmi birin Temmuz ayında Londra'ya gittiğim zaman Ekrem İmamoğlu ve Mali, Mali İşler Müdürleri Londra'da Euro bazında arkadaşlar tahvil ihracı gerçekleştiriyorlardı. Sorduğum zaman arkadaşıma telefon açtım Türkiye. Evet, bize başvuruda bulundu. Biz de onay verdik. Başvurusunun mahiyeti yurt dışında döviz cinsinden tahvil ihracı. Arkadaşlar ülkenin sıkıntısı bu. Kimse yaptıklarından dolayı sorumlu değil. Kimse zaten ip, yani topun patladığı yere kadar oynuyorlar. Yani şunu anlatmak istiyorum. Borçla bir kurum yönetilemez. Böyle bir şey var mı ya? Batmam ki ben. Her hizmeti veririm. Hani borcun bir mahiyeti var. Benim yatırıma göre, kültürüme göre yatırım bir koyup üç alıyorsam buna yatırım denir. Bu, bunun uğrunda harcadığın paraya da maliyet denir. Ama bunların yaptığı arkadaşlar bayındırlık ve kamu hizmetleri yapıyorlar. Bu, bu masraftır. Bunun turnover'ı yoktur. Bunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Bu üstleneceğiniz bir bedel de değil. Neden biliyor musunuz? Ya bunu kanun yapacaksınız. Bir yıldan fazla borçlanamazsın diye veya beş yıldan fazla, ki bu kapsadığın dönemle alakalı olmalı. Ne güzel ya, benim görev sürem beş sene, borçlanayım, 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 iki bin yirmi sekizde kim öderse. Var mı da böyle bir dünya? Aynısını hükümet de yapıyor. J P Morgan'a yetki verilmiş. Siz bunları, siz bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Ben ilgileniyorum ama. Neden? Bir ülkenin yönetimine talipsen bu verileri göz ardı edemezsin. Benim olacağım varsa bile ben iki bin yirmi beşte erken seçime girmem. Neden girmem? Kim ödeyecek abi bu borcu? Ne güzel ya. Sıkıştım mı yüzde on faizle abicim. yüzde on faizle döviz cinsinden, dolar cinsinden arkadaşlar. beş yıllık borçlanayım. iki bin yirmi sekizde hangi zerzavat öderse artık. Var mı ya öyle bir dünya? Ya Amerika'ya, dünyanın en muasır medeniyetlerinden biri, Amerika'da bile hükümetin borçlanma limiti var. Hatırlarsınız Janet Yellen e, hala şu an bakanlık görevini sürdürüyor. Yani e, borçlanma tahvili çıkarmadı.
Yani dedi ki meclisine, eğer ki hem demokratçılara hem cumhuriyetçilere dedi ki Amerika'da, eğer ki bu kanun geçmezse ben size bir dolar tahvil ihraç etmem. Çünkü Biden telefon açıyor. Diyor ki ya bana para lazım, bana para yarat. O da ne yapıyor arkadaşlar? Ee, tahvil çıkartıyor. Tahvili de F E D alıyor, o alıyor, bu alıyor ki zaten şu an ekonomi gündemine baktığım zaman yoğun bir talebi var. Yani belediye bu arkadaşlar. Yani bakın Ekrem İmamoğlu'ya, yani kısa bir video olsun istiyorum ben. Ekrem İmamoğlu'na tavsiye. Ben ne yaptığını biliyorum seni kardeşim. Ama sende de suç bulmuyorum. Neden? Her gelen aynı şeyi yapıyor. Ama ben Türk halkına diyorum ki, bunu özellikle İstanbul halkına, ya sen taksi çoğalmış sana ne? Yine aynı mehengame olacak. Bakın bu sorunun çözümü değil. Çözüm istiyorsanız enflasyon, az önce yazdığım eksi altmış enflasyonu yok etmem lazım. Nasıl biliyor musun? Ben belediye başkanı olarak bütün taksi plakalarını iptal ediyorum. Benden sonra gelecek başkan bana teşekkür etsin. Ne yapacaksın abi? Oradaki taksici beni izliyor. Sen bu Türk oligarklara on altı bin T L ödemeyeceksin. Belediyenin Vakıfbank hesabına sen geleceksin, bir kira kontratı yapacağız. Süresiz olmak şartıyla ve iki dönem bana takmamak şartıyla. Yani iki ay boyunca. Sen bana bir asgari ücret ödemek şartıyla. Evet ya. Şu an ne kadar? beş bin beş yüz lira. Aralıkta, Ocak ayında sekiz bin beş yüz lira. Ben bunu sesli mi söyledim? Tamam sessiz. Tamam Ocak'ta sekiz bin beş yüz Türk lirası. Bu bedel üzerinden sürekli bana taksi plakası ödeyeceksin. Belediyenin hesabına. Peki ya buradaki kazanım ne? Aha bu dört milyar var ya, şey dört milyar Türk lirası. Her yıl belediyenin kasasına girecek. Ekrem İmamoğlu. Londra'da dilendiğim para. Londra'da gelecek belediye başkanının faiziyle ödeyecek para yıllık senin hesabında. Dönemin boyunca enflasyon hariç yirmi milyar T L. Enflasyon hariç ne demek abi? Enflasyon yani asgari ücret arttıkça bu bedel daha da yukarı gidecektir. İşte çözüm böyle olur. Yoksa sen daha çok taksi beklersin Nişantaşı'nda, Osman Bey'de, Taksim'de. Neden biliyor musun? Adamcağız bu on altı bin lirayı çıkarmak için ki yıllık bir hava parası veriyorsun. Ne demek hava parası? Sen gittin selamünaleyküm diye X şirketleri biliyorsun iki telli de. Ee, gidiyorsun diyorsun ki ben taksicilik yapacağım. Tamam. Aynı emlakçılık gibi olmuş. Bu on altı bin liraya veriyorsun. Bir de yıllık on altı bin lira komisyon veriyorsun. Adam bu parayı da çıkarmak için arkadaşlar gecesini gündüzüne katıyor. Müşteri beğeniyor. Kısa mesafeye gitmiyor. Ben adamları anlayışla karşılıyorum. Neden biliyor musun? Sor ya bir taksici, sen gecen gündüzün var mı? Yok. Neden yok? Bundan dolayı yok. Ama ben belediye, ben belediye başkanı olsam şoföre desem ki sen yıllık kardeşim kimseyle muhatap değilsin. Kimseye bu hava parasını da vermiyorsun. Bir sıkıntın da yok. Taksi taksicilik yapmak için bana hesabımıza, benim hesabıma değil <laughs> belediyenin hesabına, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Vakıf Bankası şubesine arkadaşlar yıllık asgari ücret bedeli kadar Bana telefon açıp sormasın, yani telefonu meşgul etmene de gerek yok. Ben taksiciyim. Ee, lisansımı yenilemek için hangi aydayım ben? iki bin yirmi ikinin Aralık ayındayım. Asgari ücret beş bin beş yüz lira. Benim yatıracağım bedel de beş bin beş yüz lira. Bitti. beş bin beş yüz lira. Bakın yatırımla maliyetinin farkını anlatıyorum. Yatırım maliyetim beş bin beş yüz lira. Ben başka hiçbir yere para vermiyorum. Ben bedava yolcu taşırım ya. Önemli olan e, taksinin çok olması değil, taksiye binebilecek bir kesimin yaratılması. İnsanlar araba alıyor. Niye alıyorlar? Taksi bulamıyor. Haklı. Ama böyle bir sistem olsa millet araba almaz İstanbul'da. Her sanatçılar bile taksiyle gider her yere. Şaka yapmıyorum ben sana. Ya önemli olan bu arkadaşlar. Yani enflasyon yaratan taksicinin şu an e, bize charge etmiş olduğu bedelin aşağı çekilmesi için taksicilik plakalarının iptal edilip Türk oligarkların cebine giren bu dört milyar Türk lirası paranın arkadaşlar nereye girmesi lazım? Belediyenin kasasına. E tabi zamanında kendi oligarklarını yaratalım diye taksi plakası yapmışlar. İnsanlar da satın almış. bin dokuz yüz doksanları hatırla. Tabi o zaman çıktı zaten bu. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren katlana katlana gelinmiş ve he, peki e, sıkıntı nedir biliyor musun? Ben bir taksi plakası almayı niyetlendim iki bin yirmi yılında. Hatta e, krediyle alınacaktı. Bedeli de dokuz yüz bin lira mı? Öyle düşük bir bedel. Neden vazgeçtim biliyor musun? Notere gittiğimde nominal bedelin kırk bin lira olduğunu gördüm. Ha, benim için iptal. Banka aradı. Serkan dedi ne olacak? İptal. Neden? Nominal değerinin kırk bin lira olan bir yere ben bir milyon lira para vermem. Bu kadar net. Önemli olan buradaki paranın buradan çıkması arkadaşlar. Başka bir şey değil. Ekrem İmamoğlu'na tavsiyem taksi plakasını arttırarak kendi oligarklarını yaratırsın. Veya kendi olmayan oligarklar. Bu bir suçlama değildir. Ama gerçek belediyecilik yapmak istiyorsan yapman gereken bu. Ve bu diğer büyükşehir belediyelerini kapsıyor arkadaşlar. Ellerindeki plak şu an tutuşmuş vaziyetteler. Neden? Ellerindeki plakaların, yani zilliyet hakkını gösterir belgelerin üstü nominal bedel çok düşük. Kat ve kat düşük. kırk bin lira seksen bin lirası bir rayiçleri var arkadaşlar. Şu an ama satış bedelleri, piyasa bedeli arkadaşlar beş milyon lira. Şu kaybedilen paraya bak ya. Belediyenin her yıl kasasına koyması gereken para, affedersiniz ama sanatçı adı vermeyeceğim, onların cebine gidiyor. Bu ne ya? Bizim yatırım kültürümüz borsadır arkadaşlar. S P K'yı da suçlayacağım. Bir sonraki yayınım bununla alakalı olacak. Ee, şimdilik yani videoların başlığı bu arkadaşlar. Ülkenin birinci sıkıntısı enflasyon ve yatırım. Yatırıma bu para niye kaçıyor? Biz onları çünkü demişiz ki burada para var baba. Buraya girin demişiz.
Ben ama parayı nasıl toplayacağını anlatacağım. Sayın Cumhurbaşkanı yani hepiniz anlayın diye tahtaya yazdım arkadaşlar. Hem enflasyon üzerine taşımacının üstüne bindirilen maliyeti hem de belediyenin kasasından. Peki Ekrem İmamoğlu neden böyle bir şey yapmak istiyor? Umurunda değil ki. Kimsenin umurunda değil. Ve ben Ekrem İmamoğlu'nun tekrar belediye başkan adayı olacağını da biliyorum. Evet. Mansur Yavaş da belediye başkan adayı olacak. Buradan buradan söz sesleniyorum size ya. Yani ondan başka bir görev beklemeyin. Nereden biliyorsun de sesli mi söyledim? Sesli düşündüm. O yüzden öyle aklıma gelmiş. Neyse. Kimse belediyenin kasasını doldurmak istemiyor. Ben başbakan olsam ilk yapacağım iş ne biliyor musun? Her kurumun başkanı istifa ederken ya da görev süresi biterken, emekli olurken bırak aldığı de kurumun borcunu ve bıraktığı zaman borcunun e, uzun ve kısa vade olmak üzere arkadaşlar borcunun yazılmasını istiyorum. Bu kadar net. Tek isteğim bu arkadaşlar. Başka bir şey değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın hepiniz.